Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Kanala hoş geldiniz. Bugün Azra ile birlikte ne oynuyoruz Azra?
Redball.
Redball oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım kaçıncı seviyede kalmışız? yirmi sekizde kalmışız. Hemen başlatıyorum. Hızlı bir şekilde geçmemiz lazım.
Anneciğim buraya geçersen sen çok güzel öpücük kazanacaksın.
Öpücük mü kazanacağım?
Evet.
Olabilir.
Ay.
Ben bugün hiç geçemeyeceğim. Şöyle yapayım. Bu buraya da yetişir vallahi. Ay gördün mü? Yetişmiş. Ben biliyorum ya.
Ay dikkat dikkat et dikkat et. Annem sen burada şey yaptın. Dikkat et.
Neden zıplayamıyorum ben? Bir, bir şey var bu telefonda ya.
Anne a, aşağı inecektin. O, oraya gelecekti. Sen niye orada bekledin?
Oho, en iyisi bir daha yeni game over olayım ya. Of.
Ay.
Azra gel sen oyna. Başlangıcı Azra yapsın arkadaşlar. Al bakalım.
Ma. Ver. Hoppa. Şuraya alıyorum.
Dikkatli ol Azra'cığım.
Ay. Az kalsın düşüyordum.
Azra benden iyi oynuyor arkadaşlar. Ben eminim.
Ben kazanırsam ben öpücük kazanacağım değil mi anne?
Evet, bu seviyeyi geçersen öpücük kazanacaksın.
Aa, şu an beş canlıyım.
Çok dikkatli olman lazım.
Beş canlıyım.
Vallahi canını bilmiyorum da geçersen iyi olur Azra.
Dikkat et. Ha. Buradaki nazar ne ya? Gördünüz mü arkadaşlar? Nazardan bir sürü var.
O yukarı çıkabilir, dikkat et.
Çıkmıyor ama. Sadece buraya çıkıyor. İniyorum. Ay kaldık burada.
Yukarı çık bebeğim, koş koş.
Evet. Anne gerçekten bu telefonda bir şey var.
Abo. Zıplamıyor değil mi bugün? Bir tuhaf.
Evet. Hayır. Hayır hayır yakalanacaksın. Ay.
Aşağıda dur. Aferin sana. Bunu yapabileceğini biliyordum.
Şu an dört canlıyım galiba. Ay. Şişeye takıldım.
Cana takılma sen. Kaç canın varsa var, boş ver. Önemli olan senin oyunu geçmen.
Ha, anne sen da başta yerlere geldim.
Aferin sana. Dikkat, ben de burada yanmıştım en son bak. Çok dikkat et.
Hayır, sen başta yerde yandın. Burayı nasıl seçeceğim? yirmi birim galiba.
Evet Azra, çok az kaldı. Çok dik diken indi aşağı. Dikkat. Dikkat Azra, dikkat.
Yapacağım.
Yapacağına inanıyorum. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Çabuk geç. Ballısın biliyor musun?
Ay, ay, hayır, hayır, hayır.
Çabuk geç. Dur. Dur Azra, dur Azra, dur. Yandın mı?
Hayır, şurada, şurada bekliyordum.
Bekle, diken insin geri gitsin. Tamam mı?
Ay nasıl oluyor ya?
Son canın, dikkat et.
Son canım haklısın.
Dur.
Tamam duruyorum.
Geçmen lazım. Dört tanecik kaldı. Lütfen dikkatli oyna.
Hop, hop. Oldu.
Geç, bekle.
Yaptım.
Dur. O insin ondan sonra. Çok dikkatli.
En son ben burada ölmüştüm. Şurada bir ay.
Azra, inanamıyorum sana arkadaşlar.
Sana.
Gördünüz değil mi? Dört tanecik kalmıştı, onu da geçemedi.
Anne, pervanenin yüzünden oldu.
Sen pervaneye takılmazdın aslında. Nasıl böyle bir şey yaptın? Dur, geri dönmem gerekecek.
Haklısın da ama pervanenin yüzünden oldu. Ben o incetten bana kötü bir şey yaptı.
Ya of. Ay, az kalsın yakalıyordu beni. Son anda kurtuldum arkadaşlar.
Yukarıdaki yeşil aldım.
Ya ben buna çarpmadım.
Hı. Yukarıdaki yeşili aldım.
Yukarıdakini aldım da. Şu Allah'ın cezasını da bir alsam. Hadi ya, geçmek istiyorum.
Ah anne çiçek etsene. Heh. Hani buraya çok tatlı ol. Anne, bunu geçersen gerçekten sana beş lira öpeceğim.
Efendim. <laughs> Aha, bir lazer daha.
Bunu ben bile bilirim.
Buradan yakalar mı beni?
Yok.
Eminsin değil mi?
Eminim.
Ay, her yere uzanıyor bu. Nasıl bir pislik ya.
Anneciğim dikkat et, dikkat et.
Zıplasana be. Aa!
Ay, bu, ab, ama bir şey olmaz. Allah'tan aşağıda kalmadın.
Çekil pervane, yol ver bana.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Eğer daha iyi videolar gelmesini istiyorsanız diyecekken beni çiçek yuttu.
Arkadaşlar daha iyi videolar gelmesi şey o dedince o dedince dedim.
Sen burayı nasıl geçtin? Yine sen oyna bakalım. Belki sen daha iyi oynarsın. Hadi bakalım.
Aa, arkadaşlar geliyorum.
Bir sefer dört tane falan kalırsa ben oynayayım, tamam mı?
Tamam. Anne ben bunu geçersem sen beni altı derim.
Tamam.
Allah. Alamadım şurada yeşili. Heh. Aldım. Ah alt. Şunlara bak. Nasıl uzanıyor?
Çok tehlikeli onlar ya.
Evet giden git. Pervane etmiş. Aynı anda geçiyorum. Anneciğim ben şu an taçım.
Şu anda dokuzsun. Ama o seni orada yakalar diyecektim.
Aa.
Yakaladı.
Aa, dur dur. O aşağıdakini aldım ben.
Bilmiyorum.
Hayır almadım. Dur.
Hemen hızlı ol. Hızlı ol. Geç geç. Geçme.
Ben yukarıdakini alacağım.
Geçme. Oraya da uzanmaz mı?
Vuramaz.
Atla o zaman. Hemen aşağı atla.
Ay, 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 anne ne diyorsun? O dedince atlamam gerekiyor.
Ay.
Derden ölüyorum. Kaç canım kaldı?
Göremiyorum. Bir tane galiba.
Hop.
Dikkat et.
Kaçım ben? On üçüm.
On üstüne Azra. Hadi yaparsın, inanıyorum ben sana.
Anne neden on üçüm? Ben buralara geldim.
Çabuk çabuk çabuk.
<laughs>
Dikkat et. Ben de burada yandım daha demin. Dikkat et.
Geçeceğim. Geçeceğim eminim. Anne yirmi birim, yirmi ikiyim.
Çok dikkatli ol lütfen lütfen. Diken dur dur.
Hatta sonra şey diyordum.
Ay çok korktum.
İşte burada ben çok kötü öldüm. Pa bak bu pervanelerin yüzünden.
Dur. Tamam. Sessiz ol. Diken gitmesini bekle. Ama dikkatli zıpla bak. Bir tane canım var. Yanarsan gider oyun.
Hop.
Dur. Dur.
Ay ay bir şey olmaz.
Dur.
Ay ama bir tane canım iyi.
Hadi dikkatli ol hadi.
Ha, yaptın mı?
Azra.
Ay. Kaç canım var acaba?
Bu son canın Azra. Dört tane kaldı. Ben mi yapayım sen mi yapacaksın?
Ben.
Hadi. Geçeceğine inanıyorum.
Otuz yapacağım.
Hızlı ol hızlı ol.
Ben de.
Bekle. Bekle, acelemiz yok. Bekle.
Ama bu telefon yüzünden oluyor her şey.
Hadi zıpla yavaşça.
Hop.
Dikkat. Bir daha. Pervaneye dikkat.
Dur şuraya bekliyorum.
Dur. Bekle. Dur zıplama.
Hadi git pervane.
Geç. Dur.
Otuz bir.
Dur. Zıpla.
Ay.
Yanlış zıpladın anneciğim. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? yirmi sekizinci bölümü geçemiyoruz. Öyle bir şey yapmışlar ki biz... Ya ben bu lazerlere sinir oldum ya.
Anne bir şey diyebilir miyim? Dört canlı dışarıda. Dört.
Ben, ben ve dört can. Çok komiksin Azra'cığım.
Ya anne bak.
Bak gördün mü? Hemen yedi beni.
Bir şey diyeceğim. Sen bu e, oyna sen şimdi oynamıştık ya, bana vermiştin. O zaman sen şu Nazar'ın yanında bir yanlışlık yaptın anneciğim.
Ne yaptım?
O Nazar o onun tarafındaydı. O da sen orada bekledin.
Tamam sessiz ol biraz. Çok bağırıyorsun. Ben korkuyorum sen böyle bağırınca.
Şu anda altısın anne.
Daha yeni başladım anneciğim.
Herhalde üç canım var. Hadi inme inme.
Gelir oraya değil mi?
Evet.
Onun sağa solu belli olmaz.
Şuna bak. Uzun diyor. Hadi çabuk çabuk çabuk. Anne. Bir şey olmaz mı? Oldu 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 anne.
Ya inanamıyorum Azra.
Zıpla.
Kurtar beni.
Yaparsın yaparsın. Şu anda on birsin.
Hadi bana biraz moral ver ama çok bağırıyorsun kulağım.
Tamam ama bir şey diyeceğim.
Bağırmadan konuş anneciğim.
Tamam.
Korkuyorum.
Şey anne.
Sen böyle yapınca endişeleniyorum.
Anne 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 yavaş anne.
Bak düşecektim az kalsın.
Şey yapman gerekiyor bak. Ona zar gitme gitme gitme.
Buraya yetişebiliyor mu?
Yetişir.
Ya nasıl bir şeysin sen ya? Her yere yetişiyorsun.
Her yere yetişiyor, haklısın. Hop.
Hop.
on yedisin, çok az kaldı.
Hop hop. Dur. Dur gitme. Dur gitme.
Anneciğim çok az kaldı, yirmi yedisin.
Dur bağırma, korkuyorum ben. <laughs>
Bir şey değil mi? Sen benim geçtiğim öldüğün yere edemedin daha.
Efendim. Evet, ben de oralara ilk defa gir.
Anne anne anne.
Hayır.
Bir şey diyeceğim, ben orada bekliyor biliyorum.
Dur bir dakika.
Git.
Biraz bana moral ver ama sen bana hiç moral vermiyorsun.
Anne. Tamam. Şey yap bak. Burada bekliyorsun. Anne. Bekle.
Şşş, dur sessiz biraz.
Bekle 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 bekle.
Biraz sessiz anneciğim.
Burası çok...
Anneciğim sessiz.
Aa. Alkışlıyorum sana yani.
Üç tane kaldı ve ben bunu geçmem lazım galiba.
Öpücük kazanacaksın.
Öpücük kazanmak önemli değil de.
Bir tane kaldı.
Aa, kazanmak istiyorum.
Öpücük kazandın.
<laughs> Alayım öpücüğümü. Teşekkür ederim.
Şimdi sıra bende.
Dur. Ben kazandım. Ben oynayacağım.
Evet.
Ama kaybedince sana vereyim, tamam mı?
Tamam. Anne.
Ama senin sayende kazandım. Şimdi...
Burası on bire benziyor değil mi?
Evet. Azra öpücüğüm bana yardımcı olursa, güç verirse eğer ben bunu geçerim.
İnşa anne sen de benim gibi yapmaya çalışsana. Hani ben şu pervanenin oradan geçmiştim.
Dur öyle yapamam ben. Çarpmayı riske alamam. Canımızı boşa götüremem.
Bekle. Bekle.
yirmi dokuzdayız değil mi? Evet.
Evet evet. Birazdan yirmi taça da otuza deleceğiz.
Pervanenin gittiği zamanı beklemem lazım. Aa, erken davrandım.
Anneciğim, anneciğim, anneciğim biraz chapter iki gelecek birazdan.
Neden söylemedin?
Chapter bir bitiyor. Sonra chapter ikiyi indireceğiz değil mi?
Evet.
Evet, ay.
Azra.
Ver hadi.
Al bakalım. Dene.
Aa, oynayacağım.
<laughs> Sen benden kötüymüşsün ya.
Ay. Ama pervane.
<laughs> Ama yerini öğrenmen lazım pervane de. Erken gitmemen lazım. Ben o yüzden kaybediyorum işte. Hadi neyi bekliyorsun? Ha, aşağı ineceksin.
Pervane. Ay. Gidemiyorum ya. Ay Allah.
Dikkat.
Bak böyle edebilirsin.
Oo, ama sana çarparsa?
Hayır.
Bu bir risk ama ben o riski alamam.
Hatta anne, ben senden daha güzel oynuyorum değil mi?
Bazı yerlerde sen oynuyorsun. Bazı yerlerde ben oynuyorum.
Hayır.
Ama bak burada <laughs> ben senden daha iyiydim.
Orayı nasıl yaptın?
Zor işte orası biraz.
Dikkat diyeceksin. Hoppa hoppa. Burası
Bekle. O iyice yukarı çıkması lazım. Ben de burada yeniliyorum. Atla. Bekle. Bekleseydin anneciğim.
ne beklemesi?
Ay!
Allah!
Bile bile hazıra gittin.
Onu bilmiyordum.
En baştan başlıyoruz.
Bilmiyordum oradasını.
En baştan başlıyoruz, inanamıyorum.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar çok zor ya.
Pervanenin üstünden de geçebilirsin. Hoppa hop. Burada dikkatli olmam lazım. Çok dikkat.
Çık çık yukarı çık da hemen geç.
Nazar mi?
Lazer orada değil. Öbür tarafta.
Anne.
Geç geç geç.
Hmm.
Azra. Yenildik Azra. Azra Azra Azra. Son kez deneyeceğim.
Yapar.
Olursa olur, olmazsa olmaz ya. Bu ne ya?
Sonra ben son testleyeyim. Olmazsa kapatalım. Olursa kapatalım.
Hmm. Arkadaşlar bayağı zorlandık biz bu Redball'da ya. Sıkıldık biraz da. Siz de sıkıldınız değil mi? Geçemiyor bunlar diyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Pervane site Twitter'da bir yavaş değil mi?
Hmm.
Su sesleri de güzel. Çok güzeller güzel.
Dur bakalım geçebilecek miyim? otuz kaç tane? otuz iki tane mi toplayacağız?
Evet otuz iki.
otuz iki. Ben daha altıyım.
Bir şey olmaz anneciğim. Kolay biraz.
Kolay mı?
Yok biraz kolay. O, anne. otuz, otuz altı olsaydı çok yenilirdik.
Benim şu anda geçmem lazımdı ya. Azra.
Ne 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 zıpla zıp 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 zıp. Allah bu ne ya? İki, iki, iki tane.
Ay, çok endişeliyim şu anda. Hop.
Çok güzel yapıyorsun.
Ne demezsin?
Anne.
Ay.
Yavaş yavaş. Ay.
Bunlar da ne?
Allah tıpırdama tıpırdama.
Kıpırdayamam zaten, korku. Ay.
Tıpır. Yukarı çıkıyor.
Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ne kadar zorlaştırmışlar.
Ne yapacağız?
Ay ben buraya nasıl çıkacağım?
Ha, yavaş. Öleceksin. Çok yavaş.
Dur, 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 dur. <gasps> Korkunç bir yer burası. Ay.
Hayır hayır hayır. Atla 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 atla. Burada bir şey niye yok?
Bir dakika Azra. Azra! Aman Allah'ım, kaç tane topladım. Ay bir de yürüyen testere yapmışlar.
Ee, on dokuz.
Anne geliyor. Anneciğim geliyor.
Anneciğim.
Efendim.
Smile'de de oynamıştık değil mi?
Evet, Simay'da oynarız sonra.
Hani bir tane aşağı düşüyordu ya.
Azra bunu nasıl geçeceğim ben?
Zıpla. Bekle. Zıpla. Ay.
Ah!
Burayı ben de çizeyim.
Sen.
Evet.
Ay.
Buraya nasıl geçeceğim acaba arkadaşlar?
Anne tıpırdama işte, tıpırdamayacaksın.
Haha, aşağı düştüm ya. Bu son canım Azra.
Bak. Bu tıpır, bu, sonra ben oynayayım. Sonra da bakalım. Tıpırdamadan.
Of, yine biraz ilerledim ama ben. Hadi bakalım darısı sana.
Evet. Arkadaşlar şu an ikiyim biliyorum. Çünkü bu kadar çok başladım. Aa, ben her yer üç, kendim üç sanıyordum. Dörtmüşüm. Hop.
Sen oraya hiç takılma. Oralara bakma, ben sana söylerim.
Tamam.
Sen düzgünce hızlıca oynamana bak, tamam mı?
Tamam anne. İnşallah ben şu an beş miyim? Beş canlıyım.
Geç geç, oraya bakma demiştim ama ben sana. Cana da takılma. Ay çabuk ol. Çabuk ol. Çok şanslısın buradan geçebilirsen eğer.
O buraya gelmez değil mi?
Gelir gelir zıpla. Onun sağ solu belli olmaz. Ben ondan korkuyorum. Birazdan dikenler gelecek. Dikkat et.
İşte burayı ben kolay yapabilir miyim bilmiyorum. Gelmiyor.
Tamam atla.
At
Bekle. Kıpırdamadan bekle.
aşağıya.
Geç. Zıplayamadın Azra.
Hayır zıplamıyorum. Zıpladım zıpladım mı?
Kıpırdama. Üste zıpla hemen. Aferin sana. Jup. Bekle. Yıldızı da al. Aferin. Buraya çok dikkat et. Bak canını burada boşa kaybetme. Hı? Aferin sana.
Kaçım şu anda?
on sekiz oldun. Yürüyen testereye dikkat et. Yaraladın sayılır. Hemen koş. Geri geliyor. Bu tarafa gideceksin anneciğim.
O tarafa niye diyorum?
Tamam. Yıldıza dikkat. Çiçek, çiçek, çiçek dikkat. İşte burası çok zor Azra.
Bak buraya.
Aa, inanamıyorum arkadaşlar. Azra tek seferde geçti orayı.
Allah. Pervane dedim.
Üstünden zıpla. Çiçeğe dikkat. Azra geçersin.
Eğilmiyorum.
Azra orada ne işin var?
Eğilmedim.
Korkuttun beni.
Ah işte buna Simay ne diyordu?
Canavar. <laughs> Geç geç hızlıca geç.
Bu ne lan? Çok, üç tane birden.
Azra iki tane kaldı. Azra geçeceksin, ben biliyorum. Geçti ve öpücük kazandı Azra da arkadaşlar.
Bu kadar yeter mi anne?
Biraz daha oynayalım ya. Ben zevklendim. Şimdi oyunu geçiyoruz ya, geçince güzel oluyor.
Evet.
otuz kaç? otuzuncu seviyedeyiz arkadaşlar.
otuz sekiz.
otuz sekiz ne kız? yirmi sekiz o.
Yok yirmi sekiz evet.
Ay bu ne? Biri gidiyor biri geliyor anneciğim.
<laughs>
Korktum ben bunlardan. Ay bu ne? Nasıl zıpladı gördün mü bak. Bazen hiç zıplamıyor, bazen de nasıl zıplıyor.
Evet. Anne ben arkadaş, arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
Annem. Ay.
Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
Söyle bakalım.
Arkadaşlar oyunu eğer kaybederseniz kızmak, sinirlenmek yok.
Hmm, bizimki gibi değil mi? Bakın pes etmiyoruz arkadaşlar. Zor geçiyoruz ama yine de pes etmiyoruz.
Evet.
Bu da ne? İki yönlü lazer.
Anne. Evet. Ben ay, hayatımda öyle bir şey görmedim.
Ben onu nasıl geçeceğim peki? Aa.
Burayı nasıl geçeceğimi gerçekten bilmiyorum.
Anne çok... Anne orada, orada durma. Buraya değil yetiş.
Zıplayamıyorum. Hah.
Anne.
Peki burayı nasıl geçeceğim?
Geçersin. İnanıyorum sana.
Sen bana güç vereceksin.
Anne bundan sonra ben oynayacağım değil mi?
Evet, kaybedince sana vereceğim. Hop.
Anne bir şey diyebilir miyim?
Kaç tane kaldı?
Senden ee, daha çok.
<gasps> Bunlar da kim?
Anne çabuk çabuk çabuk.
Aa!
Aha.
Gördün mü?
Anne sen daha çok bölümlerdeyiz değil mi? Anne otuzuncu bölümdeyiz.
Azra, güç ver bana.
Hı. Tamam. Oh oh oh. Ee, şey, ata ata. Ata.
Atlayamam, pervane var.
Ama anne.
Hayır ya, haksızlık.
Peki. Zıpla zıpla sana.
Nasıl zıplayayım? Pervane geliyor.
Aşağı boşuna in anne. Bir,
Azra kaç oldum?
ee, on yirmi.
Kaç tanem kaldı?
Ee, üç dört tane.
Dört değil bebeğim. yirmi sekiz tane toplamamız lazım.
Yok dört tane kaldı diyorum. Kaç tane kaldı dedim ya.
Ee, yirmi isem sekiz tane kaldı. Şu an yirmi beşim, üç tanem kaldı.
Bitiyor bitti. Şunu da aldığını bitiyor.
Bir tane daha var.
İşte bitti bitti bitti.
Evet, kazandım.
Şimdi ben oynayacağım.
Ve otuz birinci seviyeyi Azra oynamak istiyor. Bakalım geçebilecek misin Azra?
Anne otuz bir. Ne kadar zormuş.
Dikkat et.
Aynı yirmi bir gibi. Hop. Nefes nefes. Kal buradan gideceğim. Allah pervaneler. Bunlar nedir anne? Bunlar ne?
Bilmiyorum. Çok zor olmuş ama.
Ah burası ne böyle? Burası ne böyle ya?
Biraz sakin olalım, sessiz olalım. Belki geçeriz.
Çiçeğim. O ne ya? İkisini de birden aldım. Allah ölüyordum anne. Benim işim yukarıda değil aşağıda asası. Hı. Çok zor bir yer.
Burada daha deminki seviyeye çok benziyor.
Hangi seviye?
Benim daha demin geçtiğim seviyeyi.
Hayır. Daha demin değil. Geçen oynadığımız seviye.
Hmm.
Burayı nasıl değiştireceğim ha? Yaptım, yaptım, hayır.
Aferin sana, az kaldı.
Anne ben hiç öldüm mü?
<laughs> Ölmedin, yaşıyorsun.
Kaç yanı var?
Bilmiyorum ki.
Beş galiba.
Dört galiba. Birini yenmedin mi?
Ölmek istemiyorum.
Hadi anneciğim, ben sana güveniyorum, geçersin.
Ölmek istemiyorum.
<laughs> Ama öldün. <laughs> Yaralandın diyelim, öldün demeyelim de.
Zıp zıp. Zıp zıp. Zıp zıp.
Ay, benim seviyem geldi.
Anne.
Cıp.